Ve beklenen oldu. Son dönemde kamuoyunun beklentilerinden biri olan bazı bakanlıkların ayrılması ve kabine değişikliğine ilişkin ilk adım geldi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki farklı bakanlığa ayrıldı. Kurulan iki yeni bakanlığa ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayımlandı. Karara göre Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yerine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kuruldu. Böylece kabinedeki bakanlık sayısı 17'ye yükseldi. Kurulan iki yeni bakanlığa atamalar da yapıldı. Başkan Erdoğan'ın kararıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevine Derya Yanık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na Vedat Bilgin atandı.
Esas meselesi budur.
Kabinede bir bakanlıktaysa görev değişimine gidildi. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın görevine son verildi. Yerine Mehmet Muş getirildi. Muş, AK Parti Grup Başkan Vekilliği, MYK üyeliği yaptı ve İstanbul Milletvekilliği görevini yürütüyordu. Diğer bakanlıklarda herhangi bir değişikliğin olup olmayacağı önümüzdeki günlerde belli olacak.